İçişleri Bakanı Süleyman Soylu katıldığı AK Parti Kütahya İl Başkanlığı'nın genişletilmiş il danışma toplantısında konuştu. Türkiye'de yaşanan terörle mücadeleye dikkati çeken Bakan Soylu, gerçekleştirilen operasyonlar hakkında detayları aktardı.
Terörle mücadelede Türkiye geçmiş dönemlerde de çok büyük sıkıntılar çekti. Çok büyük dertler çekti. Ama Tayyip Erdoğan liderliğiyle, Tayyip Erdoğan gücüyle, Tayyip Erdoğan geçmiş dönemde yaşanan tecrübenin ortaya koyduğu anlayışla birlikte bu kadrolarla terörle mücadelede yepyeni bir konsepti ortaya koydu. Sadece teröristle mücadele değil, aynı zamanda terörizmle mücadeleyi de ortaya koydu. Size şunu söylemek isterim. Bu işin içerisinde olan bir kardeşiniz olarak, eğer Türkiye bugünkü gücünde olsaydı, olmasaydı ne Afrin'e bizi sokarlardı. Türkiye eğer bugünkü gücünde olmasaydı ne Zeytin Dalı Harekatı'nı, ne Barış Pınarı Harekatı'nı, yani Resulayn ve Tel Abyad'da, ne Fırat Kalkanı Harekatı'nı, ne de bugünkü Pençe Kilit ve diğer operasyonları, ne Türkiye'nin içerisinde Eren operasyonlarını bize yaptırabilme kabiliyetini önümüze koyarlardı. Burnumuzu dışarı çıkaramazdık. Ama Türkiye eski Türkiye değil. Çünkü yirmi birinci asrın başından itibaren ortaya koyduğunuz bir irade var. Tam bağımsız bir Türkiye. Büyük Türkiye, güçlü Türkiye, kendi göbeğini kendi kesebilecek kabiliyette olan bir Türkiye. Darbeye, ekonomik saldırılara karşı dik duruşumuzla, bir arada duruşumuzla beraber geldiğimiz noktayı size söylemek istiyorum. Tam da size şimdi tekmil vermek istiyorum. Evet, bu ülkenin Karadeniz'inde teröristler var. Öyle mi? Bugün yaptığımız Eren Abluka operasyonlarının ismini veren Eren ve Ferhat Assubay ve ondan önce şehitlerimiz var. Korkutuyorlar. Karadeniz'de varız, Amanos'ta varız, Erzurum'da varız, Bingöl'de varız, Elazığ'da varız, her yerde varız diye binlerce teröristle Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne meydan okuyorlardı. Büyümemizi, güçlenmemizi ve bütün medeniyetimizi dünyaya nakşetmemizi engellemek istiyor. Hep bizi ayaklarımızın ucuna bastırmak istiyor. Geleceğe bakmıyor, baktırmamıza müsaade etmiyorlardı. Şimdi size söylüyorum. Evet, Karadeniz'de onlar teröristlerini oraya koyup ürkütmeye, korkutmaya, Türkiye'yi endişeye sevk etmeye çalışıyorlardı. Kütahya, kıymetli dava arkadaşlarım, size tekmil veriyorum şu anda. Karadeniz Tertemiz Allah'ın izniyle bir tek terörist yok. Sadece o kadar mı? Hayır. Kütahya tekmil veriyorum. Tendürek tertemiz, Tendürek Dağı. Kars Çemçemadur tertemiz, Amanoslar tertemiz, Erzurum tertemiz, Bingöl tertemiz, Erzincan tertemiz. Allah nasip edecek. yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi üç yılında bir kardeşiniz olarak, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin İçişleri Bakanı olarak, Tayyip Erdoğan'ın yol arkadaşı olarak söylüyorum. Allah bize nasip edecek. Cumhuriyet'in ikinci asrına girerken Şırnak tertemiz olacak, Gabar tertemiz olacak, Cudi tertemiz olacak ve Türkiye'nin dağlarında bir tek terörist kalmayacak. Bir tek terörist kalmayacak.
Uyuşturucuyla mücadeleye de devam ettiklerine işaret eden Soylu şunları söyledi.
Uyuşturucuyla mücadeleyi de devam ettiriyoruz. Hiç merak etmeyin. Cumhuriyet tarihinin en büyük operasyonlarını yaptık. Burada söylüyorum. Sabahleyin saat dörtte gidiyoruz. Bu hafta Adana'daydık. Pazartesi akşam on iki birde bakanlıkta mesai bitti. Eve gittim, üstümü değiştirdim. Uçağa bindik, Adana'ya indik. Baktım ki iki bin beş yüz tane polisimiz bizi bekliyor. Tam üç yüzün üzerinde uyuşturucu satıcısını kıskıvrak yakalamak için. on beş Temmuz öncesi, burada söylüyorum. on beş Temmuz öncesi Türkiye'de hapishanelerde otuz beş bin uyuşturucu satıcısı vardı. Yargıyla, emniyet güçlerimizle, jandarma güçlerimizle şu anda ne kadar olduğunu biliyor musunuz? yüz on altı bin kişiyi içeri tıktık. Burada söylüyorum, okulların önünde uyuşturucu satılmasına müsaade etmiyoruz. Etmeyeceğiz. Türkiye'nin hiçbir noktasında uyuşturucu satılmasına müsaade etmeyeceğiz. Tekrar söylüyorum, buradan emniyet güçlerimize tekrar talimat veriyorum. Uyuşturucu satıcısını bulduğunuz an, çocuklarımıza, gençlerimize musallat olduğunu bulduğunuz an, bana kızıyorlar ama yine söyleyeceğim. Ayaklarını kırın, ayaklarını kırın, ayaklarını kırın.